Merhaba Merve. Bugün en sevdiğin oyun sembollerle basket atma oyunu oynayacağız seninle. Şimdi bunu bırak. Bu senin, bu da senin, bu da senin. Şimdi izle beni Merve. Attım. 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 Sen de atmak ister misin Merve? Hı? Süpersin Merve. Attım. Sıra sende tekrar. Süpersin Merve. At. Attım. Sıra sende tekrar Merve. Hı? Bunu da atmak ister misin Merve? At. At. Attım. Şimdi bakalım burada ne varmış? Burada en sevdiğin sarı top varmış. Bunu da atmak ister misin Merve? Aferin Merve. Çak. Süpersin. Boşaltalım şimdi bunları. Şimdi toplayalım oyuncaklarımızı beraber. Dağıtalım. Çok iyi. Çok iyisin Merve. Süpersin. Çak.